Merhabalar sevgili oğlaklar. Efendim Mart ayını konuşuyoruz. 2023 yılı Mart ayı. Şimdi <clears throat> bazı hani tenakus deriz ya, bir öyle bir böyle bir şöyle. Bu tip bir şeyler yaşanabilir. Ancak bütün dünya insanları için ve bütün dünya haritaları için çok büyük değişiklikler var bu ay. Köklü değişiklikler var bu ay. Nasıl? Biliyorsunuz Satürn ve Plüton yer değiştirecekler. Bir tanesi sizin burcunuzdan başka bir burca intikal edecek. Bir tanesi de efendim ikinci evinizden üçüncü evinize intikal edecek. Şimdi burada seçimlerde zorlanabilirsiniz. Bazı konular sizi şaşırtabilir. Yeni işler, yeni imzalar, yeni projeler, yeni öneriler. Size gelecek olan yeni öneriler. Biliyor musunuz ne yapın? Güvendiğiniz, aklına fikrine saygı duyduğunuz insanlardan istişare alın. Lütfen onlara sorun. Onlar size en doğruyu, en yararınıza olanı söyleyecek. Şimdi Merkür efendim Balık burcunda 19'una kadar burada size imzaları, işleri, güçleri, teknolojiyle ilgiliyseniz, medyayla ilgiliyseniz bütün bunları efendim değerli dostlarım, güzel oğlaklar, canlarım benim, hadi bakalım şimdi bir süreliğine de Plüton'dan da kurtulunuyor ve güzel şeyler yaşamak üzere inşallah. Büyük acılardan, büyük telaşlardan sonra efendim inşallah düzlüğe çıkacaksınız. Şimdi burada sadece Mars gezegeni Jüpiter'le birlikte size karşı çalışmaya başlıyor bu süreçte. Biraz bazı işte nasıl deriz hani bazı engeller mi deriz ona? Bazı ufak tefek de olsa hani sinek ufak mide bulandırır. Aynen böyle mide bulandırıcı ufak tefek şeyler olabilir. İşlerde, güçlerde, çalıştığınız aletlerde, efendim teknolojik aletlerde, bir ev insanısınız, ev hanımısınız, ne bileyim ben bir makinenizde bozukluk, bilgisayarda işte efendim kopukluk, her şey böyle bir şeyleri de büyütebilir. Yani hakikaten belki bir efendim şey var ama bir sorun var ama Jüpiter'le birlikte çalıştığı için de o sorunu size daha büyük gösterebilir ve infial yaratabilir. Dikkat edin, dediğim gibi sevdiğiniz, beğendiğiniz, saygı duyduğunuz, düşüncelerine önem verdiğiniz insanlarla efendim tartışın konularınızı. Ayın 8'inde Satürn yer değiştiriyor. İkinci evinizden üçüncü iletişim evinize, kardeşler evinize geçiyor. Şimdi Burada size seçimler sunuyor Satürn. Satürn sizin gezegeniniz değerli dostlarım ve size iyi davranıyor. Sakın bunu unutmayın. Yani bazı kardeşlerle ilgili sorunlar, konuşmalar, tavsiyeler, düşünceler hepsi gündeme geliyor ve sizin istediğiniz doğrultuda tahakkuk ediyor her şey. Efendim önemli tecrübeler, önemli deneyimler yaşatacak bu Satürn size. 2,5 yıl. Kardeşlerle, sevdiklerinizle, iletişimle, bağlantılarla ilgili önemli dersler var. Ama bu dersler iyi dersler mi? Güzel dersler. Endişe etmeniz için içinize endişe tohumları ekmeyiniz. Çünkü her şey inşallah güzel olur hayatınızda. Çünkü uzun süren bir durum söz konusuydu. Efendim, şimdi ciddi bir kişi hayatınızda olabilir, bir dostunuz, bir arkadaşınız olabilir, eş olabilir, sevgili olabilir. Şimdi bu kişi sizin hayatınıza etkisi çok büyük. Ya da yeni bir tanıdığınız bir nüfuzlu bir kişi, ciddi, nüfuzlu, dimdik bir kişilik size bazı kararlarınızda etkili olacak. Satürn de buna yardımcı olacak sevgili oğlaklar. Ve siz en doğruya dönüş yapmak zorundasınız. Yani en doğru kişi hangisi sizin için? En güvendiğiniz, en doğru aklını, fikrini, işini, gücünü, eğitimini beğendiğiniz kimse efendim ona güveneceksiniz. Duygusal anlamda böyle mutluluk var. Şayet yalnız bir oğlaksanız birisine karşı duyduğunuz güzel hislerle bağlanma isteği, böyle bir istek sizde yaşıyor içinizde. Venüs Boğa burcuna geçtikten sonra ayın 17'sinde, yani gerçekten de biliyorsunuz Boğa sizin aşk eviniz, güzellik, sevdiğiniz dostunuz, arkadaşınız. Boğa da sizi çok seviyor. Şimdi burada çok güzel şeyler yaratabilir sizin için. Yepyeni bir süreç ve karşılıklı devam eden bir süreç. Nasıl? Yani ben falancadan efendim hoşlanıyorum, o da benden hoşlanıyor gibi bir durum. Veya işte duygular karşılıklı olacak. Bu illa da sevgili olması gerekmiyor. Akrabanız, yakınınız, anne, baba, kardeşler, hepsi, çünkü kardeşler de mevzu bahis ya burada. Şimdi Böyle bir mübadeleli bir sevgi ağı oluşabilir bu ay güzel dostlarım. Efendim şöyle baktığınız zaman sizi beğenecek, sevecek. Hani derler ya, gönüllerde taht kurdu. Gönüllerde taht kuruyorsunuz güzel dostlarım. Gerçekten de süreç duygusal anlamda sizin için çok iyi. Varsa bir ilişkiniz, o da günden güne daha iyiye gider durumda olacak. Ayın 22, çok dikkat edin. 22'sinden itibaren 22 Mart hatalara hiç yer olmaması gerekiyor. Çünkü burada Merkür ve Jüpiter birlikte çalışıp hata yapmanıza sebep olabilir. 22'den itibaren aman dikkat, lütfen dikkat, çünkü Jüpiter de olayları büyütecek değerli dostlarım ve de size karşı davranacak ve yaptığınız yanlış bir anlaşma, yaptığınız yanlış bir imza, attığınız bir imza okumadan güvenerek sadece inandığınız, güvendiğiniz insanlarla o şeyleri yapacaksınız. Efendim şimdi gelelim günlere. <clears throat> Oğlak Burcu'nu bekleyen güzel dostlarım Twitter'da bana çok güzel efendim destekler veriyorlar. Gerçekten Twitter'ı ben çok seviyorum. Ondan sonra günlere gelirsek tabii biliyorsunuz bu videoyu size Kahire'deki evden yapıyorum. Efendim dünyanın en gizemli, en güzel şehri Kahire diye düşünüyorum. Tabii ki İstanbul'dan sonra, tabii ki Bodrum'dan sonra diyelim, hassasiyet doğmasın. Efendim gerçekten çok güzel bir şehir, çok güzel bir yer, çok gizemli. Yani bütün dünya jeologları falan hepsi toplanmışlar, işte arz bilimciler falan. Ve bazı şeyleri çözememişler bu piramitlerle ilgili falan. Yani gelinmesi, görülmesi, görülmeye değer bir yer. İnsanları son derece mütevazi, iyi, çok pozitif insanlar. Yani derdiniz, sıkıntınız varsa sizi güldürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ve ben tabii birkaç günüm işte havaalanında İstanbul, Kahire falan derken işler uzadı. Biraz da geç kaldım. Onun için ayın 4'ünden, yani bugün cumartesi 4'ünden itibaren söylemeye başlayacağım. Şimdi sanki bir şey bekliyorsunuz, bir cevap bekliyorsunuz. İşlerinizle ilgili çalışan bir oğlaksanız veya okuyan bir oğlaksanız, değerli dostlarım, sanki bir şey bekliyorsunuz. Hani beni artık yükseltmeleri gerekir, beni daha iyi bir işte yere getirmeleri gerekir. Şayet bir medyatik bir kişiyseniz, kamuya ait bir kişiyseniz, bir siyasetçiyseniz artık bir terfi bekliyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu ayın 4'ünden itibaren.
Ve siz buna, bu yani yüksek konuma hazırsınız değerli dostlarım. Kendinizi hazırlamışsınız. Oğlaklar ciddi insanlar. Yani hiçbir şeye mesela öğrenmeden, bilmeden, eğitimini almadan başvurmazlar. Çünkü Satürn onları gerektiği kadar doğum tarihinden itibaren dersleri vermiştir ona. Çünkü onun gezegeni. Efendim şimdi burada ayın 7'sinden itibaren belli kararlar veriyorsunuz. Belli başlı kararlar. <clears throat> Kararları verirken az önce söylediğim gibi yine çok dikkatli ve çok bilge insanlara danışmak zorundasınız. Pazar 5, pazartesi 6, bu iki gün gerçekten 7'sine kadar, hatta 8'ine kadar bütün detayları inceleyerek, her şeye ama her şeye önem vererek sevgili dostlarım, şansınız açık. Yürüyün. Gerçekten yürüyün. İstediğiniz yere kadar yürüyün bakın. Çünkü şans yüksek. Şans yüksek dediğimiz zaman şanslar yüksektir. Tekrar söylüyorum 7-8. En şanslı. 5, 6, 7, 8 diyelim ama daha çok 6, 7, 8. Nasıl? Bütün detayları inceleyerek. Tamam mı? Şimdi Güneş size bütün güzel ışınlarını veriyor kararlarınız için. Yani sanki bir karar ayı değerli dostlarım. Sanki artık karar vermen gerekiyor. Evleneyim, ayrılayım, şu işe gireyim, bu işe girmeyeyim. Bu iş bana göre veya değil, bu okul bana göre veya değil. Böyle bir seçim zamanı, karar zamanı. Burada kaderin size tavsiyesi Perşembe, Cuma 10. Çok dikkatli olmanızı öneriyor. Güzel dostlarım, kararlarınızı 12, 13'ün, 12 Pazar, 13 Pazartesi danışarak, bakın başından beri söylüyorum, güvendiğiniz kişilere danışarak, hiçbir şeyi es geçmeyerek, çok dikkat ederek, bakın pişman olursunuz. Demedi demeyin sakın. Şimdi burada yine Perşembe 16, Cuma 17 bir ödül, bir alkış, bir ödül, bir efendim bravo, bir takdirname, her neyse hikayeniz, böyle bir şey söz konusu. Gerçekten sizi beğenecekler ve alkışlayacaklar. Çarşamba 8'de biliyorsunuz hem Satürn yer değiştiriyor, Balık burcuna başlıyor ve Ay da efendim burcunuzda olacak. Nelere işaret ediyor biliyor musunuz? Başarıya. Büyük başarıya. Büyük başarıya işaret ediyor. Yani her ne iş yapıyorsanız, efendim her ne hangi okulu okuyorsanız, hangi bölümdeyseniz, hepsi bunların başarıya böyle yönelik şeyler. Gerçekten büyük alkış var, büyük takdir var, takdirname var, ödül var. Böyle bir ay bu ay. Gerçekten umarım bunlara nail olacak şeyler yaptınız ve karma zamanı bunlardan da istifade ediyor olursunuz değerli dostlarım. Çünkü bütün Oğlak burçları mı bunu yaşayacak? Hayır, bütün Oğlak burçları bunu yaşamayacak. Çünkü yaptığı olumsuz şeyler zamanında varsa Satürn onu hani bir şaman atasözü diyor ya, hani kişi dersini alana kadar yaşayacak bir takım şeyleri. Dersini almışsa, Satürn'den eğitimini almışsa, bitirmişse, toparlamışsa muhabbeti büyük ödül. Değilse büyük ceza. Unutmayın Satürn'ün cezalarını, Mars'ın cezalarını. Çünkü bu arada Mars da size karşı Jüpiter'le birlikte çalışıyor. Yani karma zamanı da denk gelince ay ben ne yaptım da bu oldu demeyin, yapmışsınızdır olmuştur gibi düşünün bence. Ya da yapmayın olmasın gibi düşünün. Efendim şimdi burada Merkür, Güneş bu süreçte Balık burcunda olacak. Bir takım şeyleri çok, yani bazı fırsatlar gelecek ve çok çabuk bitirmeye çalışacaksınız bazı şeyleri. Gerçekten çok kolaylaşacak işleriniz, güçleriniz. Her ne iş yapıyorsanız, her ne okuyorsanız hepsi bunlar olabilir. Pazartesi 20, Salı <coughs> pardon 21. Şimdi burada kültürel bir konu da sizi sıkıştırmak isteyen kişiler olabilir. Belki eğitiminiz buna müsait değildir. Belki durumunuz buna müsait değildir. Ama susmak, şimdi susmak aslında zekadır. Hani hiçbir şey bilmeyenler çok fazla konuşurlar, anlatırlar ya. Sakın onlardan olmayalım. Hani hayatınız münasip değildir, eğitim almamışsınız, bilmiyorsunuz. Sustuğunuz zaman daha olayı hem kavrarsınız hem ne cevap vereceğinizi bilirsiniz. Aman kardeşlerim dikkatli olun. Çünkü böyle bir sıkıştırma söz konusu olabilir. Bakın ay genelinde olabilir. Bu yüzden diyorum ki birine danışın, ona göre cevap verin, ona göre imza atın. Sakın dikkatli olun. Yani hem çok güzel hem tehlikeli bir ay. Burada efendim 26'sına kadar bu süreç. Cuma 24, Pazar 26'sı.
Bu tehlikeli sürecin artık bitiyor olmasına işaret ediyor. Burada seçenekler, zorlu seçenekler, şunu mu alayım bunu mu alayım? Yani bu tip zorlanmalar olabilir hayatınızda bu süreçten sonra. Pazartesi 27 bazı başlangıçlar söz konusu. Önemli başlangıçlar. Bakın, şayet kamuya seslenen bir Oğlak burcuysanız, siyasetçi, sanatçı, sanki bir şeylerinizi tanıtıyorsanız, bir ticaret insanıysanız, burada başarı güzel. Çünkü niye biliyor musunuz? Çünkü bu videoyu izlediniz ve de danıştınız, sordunuz, aradınız. Akıllı, bilge oğlaklar. Niçin? Satürn sizin eğitiminizi tamamlamış olmanız gerekiyor Satürn'le. Ay bir türlü toparlayamadım kendimi. Peki. Şimdi burada ayın son günleri 29 çarşamba, 30 perşembe. Kendinizi korumaya alın lütfen. Korumaya alın. Kimseyle bir söz diyaloguna, hiç kimseyle bir diyaloğa girmeyin. Hani sizi dedim ya, düşürmek isteyebilirler. Hani sizin şeyinizi efendim, sizin bilginizi, kültürünüzü denemek, deneyimlemek ya da insanların içinde işte bak gördün mü bunu bilmiyor demek için bazı sorular, bazı cevaplar, bazı konular açabilirler. Bakın Merkür'e dikkat, Jüpiter'e dikkat, bunlar Mars'a dikkat, Mars'la Jüpiter bir arada çalışacak ve size karşı dikkat, düşmelere, çarpmalara, her şeye. Çünkü düşerseniz Jüpiter olduğu için büyük düşme, çarpma büyük çarpma. Araba kullanırken kazalara dikkat. Allah'a emanet olun benim canım güzel tatlı dostlarım. Efendim Nisan ayında görüşelim olur mu? Hoşça kalın.